Herkese merhaba, ben Zeynep, Hobisever YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi yapımı oldukça kolay örgü modeli anlatacağım. Atkı, şal, bebek battaniyesi, hırka, yelek birçok alanda değerlendirilebilecek güzel bir model. Şöyle hemen modelimize bakalım. Her iki tarafı da kullanıma uygun. Anlatım yaparken anti-pilling özelliğine sahip bebe yünleri kullandım. Yine tığ numarası olarak ise 3,5 milim bir tığ kullandım. Kanalıma abone olduysanız ki abone olmak ücretsizdir. Hadi videomuza geçelim. Evet, bismillah diyelim ve zincir yapımıyla başlayalım. Yapacağınız örgünün türüne göre zincirlerinizi yapıp metreyle ölçebilirsiniz arkadaşlar. Zincir sayımız 5 ve katları, sonda artı 4 tane zincir ilavesi olacak. O şekilde zincirlerimizi hazırlayalım. Bebek battaniyesi yapacaklar 90 x 90 ya da 100 x 100 ebatlarında yapabilirler. Metreyle ölçerek ilk sırayı kurarsınız. Şimdi ben 5 ve katlarında zincirlerimi hazırlıyorum. Numune bir parça anlatacağım için az sayıda zincirle sizlere anlatım yapıyor olacağım. Şimdi ben 5 ve katlarında zincirimi hazırladım. Sondaki artı 4 zincirimizi de ilave edelim. Tığımın üzerine bir kere doluyorum. 6. zincirime 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir yaptıktan sonra aynı zincir boşluğuna bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığımın üzerine yine bir kere doladım. 1, 2, 3, 4 tane atlıyorum. 5. zincir boşluğunun içerisine yine aynı deseni oluşturuyorum. Yani 3 tane ikili trabzan, bir zincir, bir trabzan.
Desenlerimi yaptım. Sonda 2 tane atlayarak son zincirime batıyorum ve bir tane ikili trabzan yaparak zemin sıramı kurdum arkadaşlar. Bir üst sıraya çıkarken 3 tane zincir yapıyorum. Tığıma bir kez doladım. Çevirdikten sonra ilk desenimin ilk trabzanının içine şöyle alttan batıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi tığımı doladım. Şu zincir boşluğumun içerisine yine desen yapıyorum. 3 tane ikili trabzan, bir zincir, bir tane daha ikili trabzan. Ve aynen devam ediyorum. Yeni desenimde yeni desenime geçiyorum. Önce alttan dolamalı olan trabzanımı yapıyorum. Daha sonra boşlukta desen yapıyorum. Bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. Oldukça kolay bir model ama çok da güzel ve gösterişli görünüyor. Sona geldiğimde burada kenar trabzanı yapıyorum ve sıramı tamamlıyorum. Bir üst sıraya çıkarken 3 zincir yaparak yine desenimi çevirdim. Aslında hiçbir farklılık yok. Aynen devam ediyoruz. Bu şekilde desenimizi oluşturuyoruz.
Eğer bebek battaniyesi yapıyorsanız bebek battaniyesi kenar modellerime kanalımın ana sayfasındaki oynatma listelerimden bakabilirsiniz. Kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça kolay oldu. Bu şekilde devam edelim. Ayrıca kanalımda birçok farklı kategoride örgü modeli mevcut. Onlara da yine oynatma listelerimden göz atabilirsiniz. Şimdi büyük modele bir kez daha bakalım. Oldukça güzel. Hemen şöyle desenimi tekrar göstereyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.